4 yaşındaki oğlumdan aldığım borç ile gıda zinciri kuruyorum. Bölüm 3. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bütün pizza şeflerinden özür dilemek istiyorum. Ben lahmacun zor, pizza kolay sanıyordum ama öyle bir şey yokmuş. Hamurun hidrasyonu, ondan sonra dolapta beklemesi, açıkta beklemesi, yani fermantasyon dedikleri olay falan aslında baya baya bir bilimmiş pizzacılık. Ama tabii bu süreç benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü bir şey ne kadar zorsa o kadar keyiflidir. Bu hafta dükkan temizliğiyle vesaire uğraştık. Şimdi zaten arkada görüyorsunuzdur. Patron geldi, temizliğe yardımcı oldu sağ olsun. Onun dışında pizza denemeleri yaptık. Hamurun ısısı ne kadar olmalı, dinlendirme süresi ne kadar olmalı. Fırını çalıştırdık. Fırında bir iki tane deneme yaptık. Pek istediğimiz sonuçları vermedi ama devam. Yani bu bir şekilde başarılacak. Bölüm 3 bu kadardı. Bölüm 4'te görüşmek üzere. 4 yaşındaki oğlumdan aldığım borç ile gıda zinciri kuruyorum. Bölüm 3. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bütün pizza şeflerinden özür dilemek istiyorum. Ben lahmacun zor, pizza kolay sanıyordum ama öyle bir şey yokmuş. Hamurun hidrasyonu, ondan sonra dolapta beklemesi, açıkta beklemesi, yani fermantasyon dedikleri olay falan aslında baya baya bir bilimmiş pizzacılık. Ama tabii bu süreç benim hoşuma gitti açıkçası. Çünkü bir şey ne kadar zorsa o kadar keyiflidir. Bu hafta dükkan temizliğiyle vesaire uğraştık. Şimdi zaten arkada görüyorsunuzdur. Patron geldi, temizliğe yardımcı oldu sağ olsun. Onun dışında pizza denemeleri yaptık. Hamurun ısısı ne kadar olmalı, dinlendirme süresi ne kadar olmalı. Fırını çalıştırdık. Fırında bir iki tane deneme yaptık. Pek istediğimiz sonuçları vermedi ama devam. Yani bu bir şekilde başarılacak. Bölüm 3 bu kadardı. Bölüm 4'te görüşmek üzere.